Gittikçe yükselen başı Allah'a kalkıyor. Beyhudedir her uzvuna bir halka bulsa da.
Kapadokya sadece doğal güzellikleriyle, vadileriyle, peri bacalarıyla, yeraltı şehirleriyle değil, aynı zamanda eşsiz kültürel zenginliğiyle, mimarisiyle, yaşam kültürüyle, gastronomisiyle de ülkemizin ve dünyanın en önemli coğrafyalarından birisi. At bizim tarihimizde, milletimizin tarihinde, Türk kültüründe çok önemli figürlerden birisi. Sadece bir binek, bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda sırdaş, yoldaş, kader ortağı. Orta Asya bozkırlarından Anadolu'ya geldiğimiz, şu Göreme vadilerine geldiğimiz yüzyıllar boyunca milletimizin en kadim dostlarından birisi.
Uyandır. Hadi maşallah. Atana da maşallah, tutana da maşallah.
Oy oy, gönüllerde orası var. Ele surata asacak.